Bir gün Beethoven bir arkadaşı ile birlikte Viyana sokaklarında dolaşmaya çıkmıştır. Tam o esnada bir apartmandan piyano sesi geldiğini duyar ve kafasını kaldırıp bakar. Apartmanın ikinci katındaki cam açıktır ve Beethoven'ı büyüleyen ses oradan gelmektedir. Arkadaşına çalan kişinin muhteşem çaldığını ve derhal onu görmesi gerektiğini söyler. Birlikte hızlıca ikinci kata çıkıp kapıyı çalarlar. Kapıyı bir kadın açar. Kadın Beethoven'ı hemen tanır ve şok olur. Beethoven piyano sesine geldiğini, çalan kişiyi çok merak ettiğini ve muhakkak görmek istediğini söyler. Kadın piyanoyu çalanın kızı olduğunu ve Beethoven'la tanışmaktan çok mutlu olacağını belirterek Beethoven ve arkadaşını içeri davet eder. Beethoven piyano çalan kızın olduğu odaya girer. Annesi kıza Beethoven'ın geldiğini söyler ve küçük kız çok heyecanlanır. Hemen ayağa kalkar. Fakat kız görme engellidir. Bunu gören Beethoven ise lütfen benden bir şey isteyin der. Maddi bir şey isteyeceklerini düşünerek. Kızın cevabı ise şu olur. Ben hiç ay ışığı görmedim. Bana ay ışığını anlatır mısınız? Bu durumdan çok etkilenen Beethoven hemen piyanonun başına geçer ve Ay Işığı Sonatı'nı doğaçlama olarak orada besteler. Bu hikayenin gerçek olup olmadığı kesin olarak bilinmemektedir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olursanız ayrıca teşekkür ederim.